Konya'nın Kulu ilçesi Fatih Sultan Mehmet Mahallesi'nden gelen yangın ihbarı itfaiye ekiplerini harekete geçirdi. Yangın Afganistan uyruklu ailenin yaşadığı evin ikinci katındaydı. Evde çocuklar da vardı. Çevredekilerin yangını fark etmesiyle aile dışarı çıkarıldı. Maddi hasara neden olan alevler itfaiyenin hızlı müdahalesiyle büyümeden söndürüldü.
Karşıda çalışıyorduk abi. Bir an yangın duyduk, ben koşa koşa geldim. İçerideki vatandaşları çıkardım ben. Halı vardı muslukla bayağı bir oğlanı yukarı çıkardık. Çocukları önemli bir yere aldık. Polis itfaiye aradım. O geldi işte. Şu an müdahale ettiler sağ olsunlar. Şu an bir durum yok şu anda.
Yangının çıkış nedeni araştırılıyor.